Şeytanın aklına gelmeyecek düzenek kurdular. Düzensiz göçmenlerin canlarını hiçe saydılar. Edirne İpsala Gümrük Muhafaza ekipleri şüphe üzerine bir kamyoneti takibe aldı. Yunanistan'a çıkış yapmak üzereyken durduruldu. Yapılan aramada kamyonet kasasının alt kısmına gizli bir bölme yapıldığı fark edildi. Yavaş yavaş açılırken toplamda beş yabancı uyruklu kaçak göçmenle karşılaşıldı. Yetkililerin bile ilk kez rastladıkları bu yöntem gören herkesi şaşkına çevirdi. Operasyon sonucunda gözaltına alınan Makedonyalı araç sürücüsü çıkarıldığı mahkeme sonucunda tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kaç kişi var başka?
Beş düzensiz göçmense işlemlerin ardından ülkelerine gönderilmek üzere emniyete teslim edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.